Diyorsunuz da biz burada
Rakamlar niye rahatsız etti?
Kıymetli meclis üyeleri.
konuşacağımız zaman bize engel oluyorsunuz.
Sayın Başkanım,
Lütfen.
Sevgili kardeşim bak.
rakamlar niye rahatsız etti? Enflasyon rakamları niye rahatsız etti sizi?
Enfla, biz enfla, bak daha önce gelen devletten almışsınız zaten, herhangi bir
Başkanım,
Arkadaşın sözcü yapın.
katkınız yok. Üretmiyorsunuz, katkınız yok, şehire büyütmüyorsunuz, geliştirmiyorsunuz.
zeytinyağlı çiçekleri niye rahatsız etti? Rakamlar, rakamlar niye rahatsız etti?
Ben Antep'e gittim, Bursa'ya gittim.
Niye bağırıyorsunuz ki?
Yaşam alanları, gezi alanları, parklar, bahçeler, bisiklet alanları, yürüyüş alanları, trafik sorunlarını çözmüşler.
Başkanım, insanlar yemek çiçek, çiçekleri alamıyorlar, et alamıyorlar, meyve
Sayın Başkanım,
Altı yüz geçitler
alamıyorlar.
lütfen susturur musunuz?
bitmiş.
Ben sustum.
Size söz vermedim Sayın Başkan.
Aydın göl olmuş göl. Siz ne yapıyorsunuz?
Ya başkanım, insanlar et alamıyor, et sen şeyden e,
Onun hesabını verin. Ben bunu bekliyorum kardeşim.
Lütfen Deniz Deniz Başkanım devam edelim.
denizden böcekten bahsediyorsun. Bırak Allah aşkına başkanım.
Buyurun.
Şimdi arkadaşımız
Siz hükümeti eleştirerek başarılı olacağınızı zannetmeyin.
Başkanım bu rakamlarla bir tane ya bırakın lütfen.
Yanlış. Hareket noktanız yanlış. Yanlış yerden başladınız.
Deniz Başkanım buyurun devam edin.
Madem, bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
bakın.
Sadece pandemi belediyeleri mi etkiledi? Ülkeleri etkilemedi mi? Avrupa'da insanlar sokakta öldü. Türkiye'de neredeydi?
Yahu belediye, belediyeye verdiğiniz parayı kendiniz vermiş gibi anlatıyorsunuz burada.
Siz neredeydiniz o zaman? Evet. Sağlık güvencesi dünyanın lideri olduk.
Konuşuyorsunuz.
Bak son iki ayda geçmiş tarihin en büyük,
Belediye verdiği para.
Deniz Başkanım siz tamamlayın lütfen.
Türkiye'nin tarihinin en büyük ihracatını yaptık.
Devam edelim.
Siz neredeydiniz?
Allah'ın ötesi versin, bu kadar iddialı konuşuyorsun.
Evet.
Bravo.
Evet. Neredeydiniz?
Tebrikler.
Bitti mi?
Deniz abi devam et sen.
Çok güzel.
Ya git Ukrayna'da.
Tebrikler. Bravo. Allah utandırmasın vallahi
Evet. Her yerde daha
Başkanım,
Deniz
Türkiye'nin üretmesi
mazot
Başkanım lütfen devam
yapmadı.
yirmi lira, siz mutlu
edelim.
Siz ne yapıyorsunuz be?
musunuz ya?
Yeter artık domates.
Başkanım, mazot yirmi lira, yirmi.
Domates soğan parasıyla belediye başkanı oldunuz siz de.
Benim, benim sesim daha çok çıkar isterseniz bağırarak oluyorsa bu iş.
Başkanım neyle geçineceğiz biz?
Şimdi Sayın Başkanım, Sayın Başkanım, Sayın Başkanım ben
Deniz Başkanım. Sayın Meclis üyeleri ben Deniz Atama'ya sözü verdim.
Arkadaşlar, madem faaliyet raporunuzu adam gibi faaliyeti konuşalım arkadaşlar.
Başkanım ses çıkaracaksak hep beraber konuşalım.
Buyurun Deniz Başkanım.
şimdi bir saniye, bir saniye. Ee, ben bir lafa bakarım, bir de söyleyene bakarım. Boş verin, siz sakin olun. Şimdi bakın, eğer arkadaşımız biraz dinleme nezaketinde bulunsaydı, e, çok savunduğu noktaya dokunduğumuz zaman bu kadar fazla gerilim yaratmasaydı, bana bir otuz saniye daha müsaade etseydi bu kadar konuşmasına, şov yapmasına gerek kalmayacaktı. Üretim diyorsunuz. Üretim elektrikle olur. Üretim mazotla olur. Üretim asgari ücretle çalışan insanların maaşlarının iyileştirilmesiyle olur. Domates, mercimek lafını duyar duymaz patladınız. Çünkü sabahtan akşama kadar sokağa çıkan, alışverişe çıkan halkımız Türkiye'nin neresinde yaşarsa yaşasın, işte o bahsettiğiniz sizi kızdıran domates, mercimek, un, şeker fiyatlarıyla karşılaşıyor. Tabii ki kızarsınız, haklısınız. Benim söylemek istediğim şey başkaydı. Bunları doğru düz üretebilmek için o demin saydığım kalemlerin ücretlerinin bu kadar fiyatlarının artmaması gerekirdi. Ben size bunu söyledim ama siz anlamadınız. Şov yapmayı tercih ettiniz. Tamam, çok güzel, teşekkür ederim. Ama bu gerçeği değiştirmiyor. Bu elektrikteki, elektrikteki, dolardaki yüzde yetmiş altı artışı değiştirmiyor. İstediğiniz kadar bağırın. Euro'daki yüzde altmış dört artışı değiştirmiyor.
Yumurta yüzde yüz doksan beş.
Elektrikteki yüzde seksen sekiz artışı değiştirmiyor. Bakın, Doğru, eğri oturalım, doğru konuşalım. Demin Neşe Hanım.
Faaliyet raporuna gelsene başkan.
Geliyorum, geliyorum, merak etmeyin.
Niye, niye müdahale etmiyorsunuz başkanım?
Geliyorum. Arkadaşınızı uyarsaydınız da konuşmamı kesmeseydiniz.
Burada müdahale ediyorsunuz.
Sayın Başkanım, lütfen toparlayalım.
Toparlıyorum, toparlıyorum.
Karşılıklı atışmayalım dedik, başlangıçta.
Hepsini beraber toparlayacağım.
Buraya müdahale ediyorsunuz.
Şimdi benim söylemek istediğim netice olarak şudur.
Saygı ama ya. Faaliyet raporuna gel.
Hayır, hayır. Sen önce konuşmasını dinlemesini öğren.
Faaliyet raporuna gel. Boş konuşuyor. Dolu konuştuğunuzda ne oldu?
Dingil.
Sayın
Türkiye'de?
Boş konuşuyor diye bir şey olmaz.
Sayın Başkanım, toplayalım lütfen.
Önce düzgün düzelteceksiniz başkan orada. Burada herkes düzgün konuşur, dolu konuşur.
Oylamaya geçeceğim. Buyurun.
Boş konuşmaz burada.
Ya benim lafım oradan yankı yapıyor ama çarptığı yer boş olduğu için böyle ses geliyor.
Niye rahatsız oldunuz? Neden rahatsız oldunuz mazotun artışından?
Boş ver.
Bırak.
Bir daha söylüyorum. Benim lafım orada yankı yapıyor ama çarptığı yer boş.
O zaman bir daha alkışlayalım.
O yüzden böyle bir yankı yapıyor. Evet, devam ediyorum, toparlıyorum Sayın Başkan.
Toplayalım artık.
Toparlıyorum. Bakın.
Oylamaya geçeceğim.
Arkadaşlar bakın.
Lütfen Ulvi Bey, faaliyet raporundan bahsedelim.
Burada yüzde yüz on birlik burada yüzde yüz on birlik oranıyla bir gelir gerçekleşme oranı var. Yüzde doksan üçte gider oranı var.
seksen beşi de devletten geldi.
Gerçekleşen bir gider oranı var.
Kur'an varlıkları azalmış
Tamam mı?
seksen beşi
Sayın Başkanım.
Şimdi
nereden gelmiş?
Sadaka vermiyorlar ki hakkımız olanı veriyorlar.
olaylara, olaylara, olaylara kuş gözüyle, olaylara kuş gözüyle bakmayacaksınız. Olaylara kuş bakışı bakacaksınız. Kuş bakışı. Demin söylediğimiz o temel maddeleri merkezi hükümet, merkezi hükümet indirmezse biz burada tartışmaya devam ederiz. Tartıştığımız ülkedeki illerden sadece bir tanesi. Hizmet yapmış mı, yapmamış mı? Evet, hizmet yapmış ki size teşekkür ediyorsunuz. Teşekkür edecek bir şey olsaydı bu mazot fiyatlarında, elektrik fiyatlarında ben de teşekkür ederdim. Söyleyeceklerim bu kadar. Olaylara kuş gözüyle değil, kuş bakışı bakacaksınız. Kuş gözüyle baktığınız sürece bu ülke bu şekilde ezilir. Teşekkür ederim.
Evet, Sayın Meclis üyelerimiz.
Sayın arkadaşım, sadaka vermedi büyük e, devletimiz bize.
Sayın Meclis üyeleri, lütfen aramızda tartışmayalım.
Hakkımız olanı verdi.
O zaman onu da söyleyeceksin.
Lütfen en son sözü Deniz Bey'e vereceğimi söyledim. Ben konuşmalarla alakalı kısa bir bilgi vereyim. Ee, Kuşadası'ndaki aşevi değil, yemek fabrikamızı ortaklara taşıdık. Orada daha güzel modern bir tesis yaptık. Buradaki yaşlar e, bakım evindeki yaşlılarımızı Didim'e e, gönderdik.
Ortakların haberi yok.
Biz e, aşevlerinde vatandaşlarımızı toplayıp yemek vermiyoruz. Yemeği ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın ayağına götürüyoruz. E, bunun da bilgisini vermiş olayım. E, ayrıca
Sayın Başkanım, önceden ortaklarda yok muydu?
hayır. Metrekareyle, asfaltın metrekaresiyle alakalı bir eleştiri geldi. E, biliyorsunuz üç metre genişliğinde yollar var, on metre genişliğinde yollar var. Uzunluk kilometre olarak.